Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Hellcase'deyiz. bin otuz üçümüz var. Bugün manyak şeyler yapmaya geldik buraya. Sizler de burada takılmak istiyorsanız videonun açıklama kısmındaki linkten gidiyorsunuz. Sağ üstteki refill açın ekrandan enter promo code kısmına X M kodunu kullanıyorsunuz. yüzde on bonus, yetmiş cent bedava bir bakiye kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Aldığınız yüzde on bonusla Visa, Mastercard, G T, Crypto, Shadow P üzerinden C S G O skinleriniz gibi ödeme yöntemleriyle depozite yapabilirsiniz. Eğer diyelim ki bir bakiye atmaya karar verdin. Bir tane bıçağım var, sallıyorum C S G O'da. yüz dolarlık bir depozitinde kanka on doları bedava olarak geçiyor bakiyene, bilgin olsun. Bu tarzda işliyor bonusu. Daily Free kısmından da beş dolar attıysanız arkadaşlar son otuz gün içerisinde her gün bu kasayı bedava bir şekilde çevirebiliyorsunuz. Böyle ufaktan ya random bir tane C S G O item atıyor ya da ufak bir bakiye atıyor. bir dolara kadar atabiliyor galiba, yanlış bilmiyor isem. Bana şu ana kadar maksimum elli cent ne çıktı. O tarzda. Case Battle'larda güzel bir battle yok. O yüzden kendimiz açabiliriz. bin otuz dörtte hemen gideceğim kasa bellidir arkadaşlar. Bir, ta-, bir tahmin edin. Şu an bir aklınızdan düşünün yani. Ben böyle bir bakiyle siteye girdiğimde ne açarım genelde hani. Tabii ki de indirimli olan premium açarım arkadaşlar. Onu bir şekilde gönderdim. Hadi bakalım premium. Ver güzel bir drop bize. Au. Bura bir tık acıtmış olabilir. üç yüz on dokuz. üç yüz on dokuz. Baba güzel. Sat bunları. Sat baba, sat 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 sat. Arkadaşlar güzel. Vallahi güzel. Biz iki yüz seksen altı verdik bu arada. Haberiniz olsun. Güzel profitimizi elde ederek başladık videoya. Bir üçlü daha açacağım ama daha da ellemem. yedi yüz elli ile bu kasadan çıkarım kanka. Kill confirm geliyor. Bu güzel. Bu güzel. En kötüsü ellidir bunun. En kötüsü. Hadi bakayım biraz da iyisi. Tamam, elli yedi. Çok zarar değil. Kill confirm'de tutacağım. Bunlar durabilir. Gayet güzel. yedi yüz altmışta devam edelim bakalım. on T C açacağım. Gene indirimde olan kasalardan bir tanesi. Pangorek. Pangorek burayı koparmış birazcık. Bakalım bir iki tane de ben patlattım on T C'den. Çok sevdiğim bir kasa değil. Ama bazen güzel dropları oluyor. Bura kar mıdır ki? Değil. yetmiş altı. Bir tanesinin parasını bile geri vermedi. Maalesef ki. Kötü oldu. beş yüz seksen de kanka. Diamond açacağım ya. Diamond gel. Bunu bir arkadaş söylemişti. Kesinlikle Diamond aç diye. Hadi bakalım. Bir üçlü Diamond kanka bugün. Hadi be. Bir tane de kağıt mağat bir şey var yanına. Bir ananı satayım. Kanka sen niye o Diamond kasasını aç dedin ki şimdi bana? Ananı satayım. Çok battık. Şart geldi de. Arkadaşlar bir, bir tık kötü oldu. yedi yüz altı. Şimdi bin otuzda mı başladık? Biz öyle bir şeyle başladık. Şunları kanka bir iki yüz elli soldan atacağım ben. Hadi bakalım. yirmi beş bakayım da kullandım. yüzde elliye çıkarttık. Ve maalesef ki lose'ladık. Okey. yüz elliyi üç yüz atacağım. Bu gelirse fit diyoruz az öncekini. Hadi bakalım. Let's go. Ya kanka artık ver bir tane be. Hani bir tane bir ver. iki yüzü yedi yüz atacağım abi. Bir tane ver artık. Let's go ya, yüzde yirmi yedi. Ha şöyle, ha şöyle, ha şöyle. Bu kadar zor bir şey değil bu ya. iki yüzü ver baba beş yüzden. Ver baba beş yüz soldan. Let's go.
Yapma işte bunu. Ya yüzde yirmi yedi getirip bunu... Kanka ben gerçekten çok anlık bir adamım ya. Ben bugün premium açmak istiyorum arkadaşlar. Onlu premium bir daha açacağım. Hadi bakalım. Buradan manyak bir drop'a ihtiyacımız olabilir. Bir tık. Bir tık ama baya kötü geldi. Baya baya kötü geldi. yüz dolar ne oğlum? Arkadaşlar biz direkt upgrade'den bakiye kullanaraktan yetmiş dördü üç yüzden basaraktan şöyle soldan bir şeyler denesek ne olur? Ay keşke hep böyle yapsak lan. Keşke hep böyle yapsak. Şuna bak. Şuna bak. yetmiş beşten üç yüz aldık lan. kırk nokta seksen beş. Ver baba iki x sağdan bir bıçak daha. Yok abi benim bugün yüzde kırk yüzde ellilerde bir sıkıntı var. Ben bu kadar anlaki bir adam değilim ya. iki yüz dört yüz. Gene sağ. Tamam ver artık. Tamam güzel. Sağ atmaya başlayınca sol veriyor. Sol atmaya başlayınca sağ veriyor kanka. İnanılmaz. Tamam. Şu an burada yedi yüz var. iki yüz orada var. Okey dokuz yüz. Şimdi bir yüzü iki yüz elliden atacağım. Sol olarak yüzde otuz beş. Bunu alabiliriz bu arada. Hissettim. Hissettim baba. Hissettim. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi bir tane daha bilmemiz lazım. Fullüyorum bu sefer. Yine iki x soldan yapıştırıyorum ve bunu artık alalım. Ha şöyle, ha şöyle işte. Sonunda dediğime geldin. bin yüz elli sekiz güzel. Ufak da olsa topladık arkadaşlar. Şimdi asıl mevzu burada. Asıl mevzu burada abi. dört yüzü yedi yüzden atsak yüzde elli mi? Kanka şunun en az, bak en az elli beş olması lazım. Yani iki x değil. iki x'ine kaç veriyordun sen? yüzde kırk beş. Ha. yüz dolar daha düşünce okey. Hmm, düşünüyorum şu an. Şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir şey yapalım. Ben anlaki bir insan olduğum için bugün çok fazla riskli şey yapmak istemiyorum. Hani bunu iki x basacağım ama niye böyle gösteriyor lan bu arada? Bir dakika. iki x ha düzeldi. Hadi bakalım. yüzde otuz beş ne alaka abi tam olarak? Niye binlik eşya gösteriyor ki iki x'inde? Bir dakika. Ha, sitenin kafası yeni geldi arkadaşlar. Şöyle bir aynen. Tam yüzde elli tamamlamak istiyorum abi basarken. kırk beş dolar da buradan ekliyoruz. Yani dört yüz kırk beşi sekiz yüze let's go alalım. Hadi oğlum site. Hadi oğlum site. Adamsın. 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 Güzel. Gayet güzel. Gayet güzel. Sarı bir bıçak koyduk. Şimdi bu da fena bir bıçak değil. Şu bir tık sıkıntı. StatTrak olmasından mütevellit. yedi yüz elli yazsak buraya kanka. Oy. Ay. Ay. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Aldık gittik mi peki? Aldık gittik mi? Aldık gittik oğlum, aldık gittik. Aldık gittik. Kaçtayız? bin sekiz yüz altmış arkadaşlar. Bir kayla başladık baba. bin sekiz yüz altmışla bence kapatalım gidelim, hiç uğraşmayalım. Gayet tatlı oldu. İyi ki de bakiyemle upgrade yapmaya geçtim. Kasalardan çok kötü çıktı. Aşırı kötü çıktı. Normalde böyle çıkmaz ama bir iki gündür biraz böyle bir, bir yerde iyi gidiyorum, bir yerde kötü gidiyorum. Hani şansımızın bir tık daha iyileşmesi lazım. Bakacağız arkadaşlar. Olaya böyle bir kendine gelir birkaç güne. Umarım. Sizler de burada takılmak isterseniz Refill'den dediğim gibi X M kodunu kullanmayı, yüzde on bonusunuzu, yetmiş sent bedava bakiyelerinizi almayı unutmayın. Ayrıca C S G O skinlerinizi çekmek için de arkadaşlar buradan ayarları tıklıyorsun. Buraya trade linkine giriyorsun.
Item'ın üstüne geliyorsun. Mesela bunu çekeceksin. Send diyorsun, onaylıyorsun ve bu kadar. beş dakika içerisinde item'ı sana gönderiyor. Gönderince de üstünde zaten accept tarzı bir şey çıkıyor. Tık diyorsun, kabul ediyorsun veya Steam'den de kabul edebilirsin kafana göre. İşte bu şekildeydi. Güzel baba yine yine yapacağını şovunu yaptı. Bir önceki video çok kötü luzlamıştık. Bir kayla falan gümlemiştik. Bu video topladık onu. Rahat yani, sıkıntı yok. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Twitter'dan, Discord'dan takip etmeyi unutmayın. Her gün oradan sizlere skin hediyelerim oluyor. Gelip onlara da katılabilirsiniz. Hoşça kalın ve bay bay.